Evrensel yasalardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle nasıl bir ülkenin anayasası varsa, işte Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, efendim Fransa'nın anayasası gibi evrensel sistemin de bir anayasası var ve tüm yaratılmışlar, bu evrende var olan herkes bu yasalara tabidir ve uyuyor. Ve tabii ki evrensel yasa koyucu Yüce Yaradan. Öncelikle bunu da altını çizmek istiyorum. Ve nasıl bizim askerimiz, <laughs> polisimiz varsa evrensel yasaları da uygulamayla ilgili ilahi varlıklar söz konusu. Şimdi maddeleri tek tek sayacağım, evrensel yasaları. Sonra bundan sonra yapacağım videolarda da bunların açıklamalarını yapacağım madde madde. bir. İlahi birlik yasası. iki. Yaratılış yasası. üç. Titreşim yasası. dört. Sebep ve sonuç yasası. beş. Çekim yasası. altı. Denge yasası. yedi. Değişim yasası. sekiz. Eylem yasası. dokuz. Uygunluk yasası. on. Affedicilik, bağışlama yasası. on bir. Esneklik yasası. on iki. Kalıplar yasası. on üç. Döngüler yasası. on dört. Özgür irade yasası. En çok şifacılıkta mesela ben bu madde için şifa yetiştirdiğim şifacılara söz ve yemin verdiririm. Özgür iradesine kimse kimsenin manipüle edemez. Niyet yasası, yine mesela bu da tabii şimdi böyle heyecanlanıp anlatıyorum ama niyetin ne kadar önemli olduğunu ve evrensel yasalara bağlı olduğunu bilin diye buraya bir virgül koyuyorum. Karma yasası, on yedi dürüstlük yasası, on sekiz alma verme yasası, on dokuz an yasası, yirmi yargısızlık yasası, yirmi bir müdahalesizlik yasası, yirmi iki beklenti yasası, yirmi üç sezgi yasası, yirmi dört disiplin yasası, yirmi beş manyetik kontrol yasası. Şimdi eğit-, benim öğrencilerim bu yasaları okuduğum zaman eğitimlerde nelere dikkat ettiğimizi, hangi evrensel yasalarla hareket ettiğimizi daha iyi anlıyorlardır umarım. Sevgiler.